Evet. O kronolamaysa, ben de kronolamalar. <laughs> Beni kronolamalarsa, bence... Tamam Mustafa, senden bir ikinci gelmesin dünyaya. <laughs> Niye lan? Bir tane hoş yeter dünyaya, sarı sen şu anda? Ben iki tane olsam ben... İki tane ee, olur derdim. Çekilmem mi? Oha elleri bu insan gibi Mustafa, beş parmak var gördün mü? Bence biz maymunuz. Sen maymunsun lan. Ben sen maymun, sen maymun musun? Değilim ben. Yalan var mı öküzcükler? Oooof çok merak <gülüyor> et Oooof <laughs> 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 Bu kafayla nasıl bir espri birader koparttın ya <laughs> Allah'tan çekinmeyelim Mustafa tarihe geçtin Mustafa çekmedi 2008 tarihine geçtin Sen de var mı öküzcük? Murat Söyle ya tamamladığı yardımcının da yıkıldığı